Hocam, varikosel erken yaşlarda da görülebilir mi?
Varikosel çok erken yaşlarda görülebilir. Ergenlik yaşında görülebilir. Hatta daha böyle tam ergenliğe girmeden bile görülebilir. Daha biraz önce polikliniğe 13 yaşında ameliyat ettiğim bir hastam geldi. Siz de şahit oldunuz. Bu soruyu da ondan soruyorsunuz. Şimdi hasta 8 yıl geçmiş. Maalesef varikoseli nüksetmiş. Varikosel tekrar etmesi, nüksetmesi çok sık gördüğümüz bir durum değildir ama %5-10 civarında varikosel nüksedebilir. Özellikle de böyle genç yaşta ameliyat edilen hastalarda tabii ki nüksetme olasılığı daha yüksek. Onun için yakın takibi gerekir.